Merhaba canlarım. <laughs> Evet, bir haftayı daha bitirdik arkadaşlar. Gece saat bir. Ben sizden gelen sorularla devam ediyorum. Evet, dediniz ki bana Gözde Hanım, hayatımıza yeni birisi gelecek mi? Hadi bakalım, yeni birisi gelecek mi hayatınıza? Niyetiniz niyetim, elleriniz ellerimdir. Bu bir kolektif okumadır. Zamansız zamana niyet ederek çekiyorum. <laughs> Yeni bir aşk, yeni bir iş, yine gülecek bir neden lazım. Aa, düştü. Gel bakalım. Gel bakalım. Şu dizilimden sonra, ay şu e, bu okumadan sonra aslında bu hafta içi bir karar dizilimi yapayım ben. Ex mi next mi diye. <laughs> Ex next. Ex'ten next olur mu? Hadi bunu soralım. Hayatıma yeni birisi girecek mi? Hayatınıza yeni birisi girmeyecek. Niye girmeyecek? Eskiden kurtulamıyorsunuz ki. Eskiyi atmıyorsunuz ki. Gerçeklerle yüzleşmiyorsunuz ki. Bu nasıl bir sevgidir? Bu nasıl bir bağlılıktır? Ruh kartlarından da alalım. Bakalım Osho Zen'den. Ay Allah Allah. Hadi bakalım, vazgeçmenin üstüne geldi. Vazgeçme savaş. <laughs> Çok iyi. Bir tane daha alalım bakalım. Zihin. Şimdi burada arkadaşlar, ilk başta dediğim gibi saplanıp kaldığınız, takıntı saplantı haline geldi, getirdiğiniz, hatta birbirinize zarar verdiğiniz o eski ilişkiniz var ya, oradan çıkamadıkça siz özgürleşemeyeceksiniz. Özgürleşemediğiniz için hayatınıza yeni birisi gelemeyecek yakın bir zamanda. Çünkü sıkı sıkıya tutunuyorsunuz. Gizli gizli seviyorsunuz. Bakın Kupa Kraliçesi tüm duygularını, üzgüntüsünü, acısını, sevgisini, her şeyini içinde saklar. Allah Allah. Bu saatte yani.
Şimdi buradan eski flörtünüz, eski partnerinizle, yani aklınızdaki kişiyle yeniden bir iletişim gözüküyor. Bir aylık süreç içerisinde, hatta bir ayı bulur mu derseniz bir ayı bulacağını sanmıyorum. Çünkü büyücünün yanında bir de değnek sekizlimiz var. Sekizli vadelere dikkat edin. Ee, sekiz gün, sekiz saat, sekiz hafta. sekiz haftayı da bulacağını sanmıyorum zaten. Kişi artık e, tüm gücü eline almak istiyor. Öfkeleme, kolay öfkelenen bir kişi ama şimdi artık bazı şeylere farkındalığını yaşamış. Sürecinizi iyileştirmek istiyor. <clears throat> Bir cesaretle <coughs> bir cesaretle atağa geçecek olarak gözüküyor bu kişi. Neden eski? Burada bir yüzleşme var arkadaşlar. Konuşulmamış şeyler konuşulacak. Önce bir duygular bir aktarılacak. Onun sonrasında e, liderliğini sürmek istiyor aklınızdaki kişi. Koç, Aslan, Yay burcu olabilir kendileri. Oğlak burcu olabilir. Siz burada birazcık daha sessizliğinize devam edin arkadaşlar. Kendinizi geri çekmeye devam edin. Kendi değerli değerlerinizi sorgulamaya devam edin. En önemlisi. Evet, bu yol ayrımı bir kere e, geçmişteki kişiyi bir e, yüzleşmeye sevk etmiş. Uyanış olmuş onun için. Ben ne yapıyorum ya ya da biz ne yapıyoruz ya? O benden vazgeçti. Şimdi mi savaş, savaşıyorum ben? Ya da şimdi mi benim savaşmam, mücadele etmem için onun bana arkasını mı dönmesi gerekiyordu? Ben bu korkuyu mu yaşamam gerekiyordu onun peşinden gitmem için? Evet, iletişim. Haydi bakalım. İletişim. Mektup kartı. Düz geldi hem de. Güzel haberler. Güzel kavuşumlar. Yani burada evet bir <clears throat> kötü olayları üst üste üst üste yaşamış olabilirsiniz. Tüm olumsuzluklar üst üste gelmiş olabilir. Ama artık risk alarak ilerlemek istiyor aklınızdaki kişi. Çünkü zihnimdeki e, o düşüncelerden ya da sana gelmek için kendimi durdurma e, çabasını artık yok etmek istiyorum diyor. Büyümek istiyorum. Evet, önümüzde zorluklar var mı? Var. Ama ben sadakatle sana geleceğim. Çünkü kalpten bağlıyım sana diyor. Aranıza giren kişiler varsa da eğer ki sadakatsizlikle alakalı bir e, enerji kopukluluğunuz varsa bunu tamamlamak isteyecek bu kişi. Yin Yang kartı. Sen beni çekip çeviren kişisin. Eril dişil enerjisinden bahseder Yin Yang kartı birazcık da arkadaşlar. E, bu kişinin eril dişil dengesi birazcık e, şeyden çıkmış olabilir, dengeden çıkmış olabilir. Dengesi dengeden çıkmış olabilir. Şimdi artık bu dengeyi koruyarak gelecek. Hadi buradan da alalım bakalım. Ay tanrıçası. Geçmiş. Korkular. Düşünen kadın. Sizin düşündüğünüz kişi. Düşündüğünüzde sizi düşünüyor. Büyük başarı. Güzel geliyor arkadaşlar ya. İnşallah hayırlısı olan olsun. Eğer ki değişip dönüştüyse buyurun. Evet arkadaşlar, bu kişiden yakın zamanda bir iletişim, bir haber geliyor. Deste altımız. Deste altımız. Ay şunu şöyle yok edeyim. Aa, İnşallah bamlanmam, bam yemem. Evet, saplantı, bağımlılık, takıntı. Buna dikkat edin. Bu birazcık işte insanı hırslı, e, egolu, inatçı bir e, karakter haline getirir arkadaşlar. İstediğini elde edince ne olur? Tamam, ben e, kendimi bir tatmin ettim. E, ben istediğimde seni elde edebiliyor muyum? Bunu gördüm. Sonrasına bakarız artık sürecine göre. Bu şekilde olabilir. Çünkü neden? Bağımlılıklardan bahsediyor arkadaşlar. Yani size dair bir bağımlılık var burada. Bir takıntı yapma durumu söz konusu olabilir. Tabii kişinin belki bağımlılıkları da olabilir. Bu da ikinci versiyon. Yani kişinin karanlık yönlerini göz ardı etmeyin lütfen. Yaşadıklarınızı, yaşatılanları, size hak görülenleri, bunları unutmayın arkadaşlar. Evet, bu kadar. Hadi bir tane sizin için kart çekeyim. Sekiz buçuk. Hadi bir buçuk dakikada bakalım kartta. Aa, kartlar ne diyecekmiş size? Ya tutamıyorum bildiğiniz kartları. Hadi bakalım sizin için tek bir kart. Destek. Birisi size yardım etmek için hayatınıza girecek. Bu kişi hayatınızda önemli bir yere sahip olacak dedi arkadaşlar. Bir tane daha çekeyim. Bağlantı. Birisine karşı enerji dolu bir bağ hissedeceksiniz. Ona güvenin. Onun arkadaşlığına bir, onun arkadaşlığı birçok nimet getirecek dedi arkadaşlar. Evet, destek alacağınız birileri de olabilir ya da o belki de destek alacak. Belki de siz yeni bir kararla, radikal bir kararla kendinizi yeni bir ilişkiye açacak olabilirsiniz. Hayırlısı olsun. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.